Merhaba sevgili Koç ve yükselen Koçlar, kanalıma hoş geldiniz ve şimdi sizler için Eylül 2025 aylık öngörü almaya çalışacağız. Bakalım enerji alanlarınızda ve olasılıklar alanlarınızda neler var? Nasıl akışlarınız ve nasıl olasılıklar alanlarınız var? Hatırlatmamı yapmak istiyorum. Okumalarımız genel ve kolektiftir. Birebir senaryolarımız ile örtüşme zorunluluğu yoktur. Uyan kısımlar olabilir, uymayan kısımlar da olabilir. Bu ne iyidir ne de kötüdür. Sadece hatırlıyoruz ki okumalarımız genel ve kolektiftir. Ve bakalım şimdi sizler için Koç ve yükselen Koçlar Eylül 2025 nasıl bir hikaye açıyor? Akışınızı almaya başlayalım. Koç ve yükselen Koçlar, Eylül sizin için şöyle ki gerek özel gerekse sosyal hayatınızda bir teklif var, bir birleşme teklifi var. Fakat bu henüz istediğiniz o ciddiyette, henüz istediğiniz ciddiyette olgunlaşmış bir fikir değil. O yüzden hemen çok sevinip bir acele karar vermeyin. Tabii ki uzun vadede sizin için güzel bir öngörü var enerji alanınızda ve burada aile kurmak isteyenleriniz için de güzel müjdeler var. Yeter ki aceleci davranmayın. Biraz daha ağırdan alın ve biraz daha zamana yayın. Bu iş anlamında da söyleyebilirim bunu. Eğer ki işle ilgili bir teklif alırsanız ya da ortaklıkla ilgili bir teklif alırsanız, eğer uzun vadede bunun işte başarılı bir şekilde hayatınızda olmasını istiyorsanız, acele karar vermeden biraz daha zaman verin ve o zaman da çok güzel ve evet güzel bir değerlendirme ve incelemesini yapın. Zaten zaman içerisinde size iyi gelecek olan yönleri açılacaktır ve zaman içerisinde sizi bir tamamlanmaya ve bütünlemeye doğru taşıyacaktır diyebilirim. Bu genel manada böyle. Kendinizi güvenli alanda hissedebilirsiniz. Bunu hissetmekten ziyade bütün olgularla kendinizi güvenli bir yere getirdiğinizi görebilirsiniz. Bu belki de daha çok maddi yönden böyledir ama bir de etrafınızda ve sosyal çevre olarak da güvenebileceğiniz insanlarla birlikte olduğunuzu da fark edebilirsiniz. Eylül ayında belki de bugüne kadar Biraz zorlandığınız bazı konularda en nihayetinde tatlı bir huzur gelmeye başladığını ya da en azından duygu ve düşünce dünyanız dengeye girdiğini ve siz biraz da olsa bir nefes aldığınızı ve biraz huzur hissettiğinizi, biraz huzurlu hissettiğinizi fark etmeye başlayabilirsiniz. Buraya kadar güzel bir akışınız var. Eylül sizin için güzel bir açılış yapıyor. Bir tek acele etmemeniz gerekiyor. Öyle söylemek istiyorum. Şimdi 7 Eylül'de gerçekleşecek olan bir tutulma var ve bir koridora giriyoruz. Ben Eylül'ün genel akışına devam etmeden önce sizler için bu tutulma ve tutulma koridorunun nasıl bir etki getirebileceğini öngörmek adına bir açılım yapmak istiyorum. Bir desteden açılım yapmak istiyorum. Bu tutulma, ay tutulması 7 Eylül'de gerçekleşecek olan ay tutulması sizlerin 12. evinde gerçekleşiyor ve burada biraz şöyle gizli saklı alan orası, gizli düşman alanı orası, işte öngöremediğimiz bazı rahatsızlıklarımızın olduğu yerler ama aynı zamanda da düşlerimizin ve rüyalarımızın ve içgüdümüzün, bilinçaltımızın bize fısıldadığı yerdir orası. Bakalım genel olarak kolektifinize nasıl bir akış gelecek? Bu ay tutulması nasıl bir etki getiriyor sizlere Koç ve yükselen koçlar? Yeni fikirler üretmek ve yeni fikirleri hayata geçirmek açısından aslında güzel bir işaret veriyor. Bir takım fırsatlar getirecek, bir şeyi başlatma enerjisini getirecek size. Çünkü hayatınızda bazı durumlar, noktalar sonlanabilir. Çünkü size vaat edilen temiz, tertemiz beyaz bir sayfa. Yani hikayenizi yeniden sıfırdan yazmaya başlayabilirsiniz. Ya da tamamen farklı ve yepyeni bir yol önünüze açılabilir. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey bu akışta vakıf olmadığınız konularda sorumluluk almadan önce düşünün ya da yani vakıf değilseniz o konuya bence hiç sorumluluk almamayı işte kendinize prensip edinin. Çünkü orada bir yanılsamaya düşebilirsiniz.
Dediğim gibi yeni bir yol, yeni bir başlangıç, hedeflerinizi yeniden gözden geçirip rotanızı yeniden oluşturma durumu söz konusu olabilir. Hedefinize ulaşmak istiyorsanız bu tutulma enerjisinde en çok duygusal etkilenme mekanizmanızı korumanız gerektiğini söylemek istiyorum. Duygusal olarak kim sizi etki altına alabiliyorsa biraz daha tarafsız ve serin kanlı bir şekilde görüşlerini dinlemelisiniz. O etkiden kendinizi kurtarmalısınız. Dedim ya gizli düşmanlar. Evet, bu tutulmada kim sizin gizli düşmanınız, kim sırtınıza mecazen, işte kim sizi sırtınızdan vurmuş. Aslında tutulma bunların hepsini ifşa edebilir sevgili Koç ve yükselen koçlar ve ilginçtir ki sizde de bu tutulmada bir hava enerjisi yoğun çalışacak gibi görünüyor. Çünkü buraya kılıçların prensesi geldi. Buraya da kılıçların kraliçesi geldi. Şöyle ki rotanızı yeniden oluşturacaksınız, hedefinizi yeniden belirleyeceksiniz ve o hedefinize gitmek için evet, demek ki şunu başarıyorsunuz. Duygusal olarak yani duygusal etkilenme merkezinizi bir zırhla kapatıp kendinizi o açıdan korumaya alabiliyorsunuz ve yeniden oluşturmuş olduğunuz rotanızla hedefinize kararlı bir şekilde yürüyorsunuz. Bu belki de şöyle, hani burada dedik ya bu tutulma gizli düşmanlarınızı ifşa edecek ya, belki de burada kendiniz için çok önemli bir takım kararlar almanıza da bir etki edecek ya da etken olacak, öyle söylemek istiyorum. Ve normal devam edelim. Şimdi Eylül akışınızda iş, kariyer ve para açısından nasıl bir akışınız var? Bunu öngörmeye çalışalım. Koç ve yükselen koçlar.
Buraya kılıçların kraliçesi gelmişti. Tutulmanın etkisinde. İş, kariyer ve para alanınıza da birinci kartınız gelen kılıçların şövalyesi. Bu da şu demek oluyor ki özellikle iş ve kariyer alanında ve varlıklarınızı yönetme konusunda serin kanlılığınızı koruyorsunuz ve o sadece hedefinize kilitlisiniz ve o hedefinize ulaşmak için de elinizden gelenin en iyisini yapıyorsunuz. Şöyle ki karmik olarak ilahi adaletin çalıştığını fark edebilirsiniz. Eğer burada sırtınızdan vurulduğunuz, sırtınızdan kimin sizi vurduğunu ifşa ettikten sonra bu tutulma, burada bu ay içerisinde aslında ilahi adaletin ve karmanın da çok güzel çalıştığını fark edebilirsiniz. Bunu gözlemleyebilirsiniz ve şöyle ki mahkemeyle ilgili, yani belki bilmiyorum iş mahkemesi mi ya da bununla ilgili bir mahkemeyle ilgili bir beklentiniz var ise ya da evet bazı kazanımlarınızı almak için mahkeme varsa bu da sizin lehinize haberler getirebilir bu Eylül ayı, bunu söyleyebilirim. Bazılarınız için iş ve kariyer alanında belki de yani kendi başına kendi işini yaparak yürümeye karar verebilir bazılarınız. Bazılarınız bunu belki de yeni yeni planlamaya ya da projelendirmeye düşünebilir ama her ne olursa olsun bu Eylül ayında içinizdeki potansiyeli ortaya çıkarmak isteyeceksiniz ve bunu bir şekilde ortaya çıkaracaksınız. Belki de henüz zamanı değildir kendi işinizi kurmak için. Bunu çok iyi incelemeniz ve zamanınızı ya da zamanı çok iyi incelemeniz gerekiyor. Çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Çünkü bir takım yanılsamalara düşebilirsiniz. Buraya bir tane daha kart almak istiyorum. Hani bunun bir telafisi var mı yoksa buradan bizim almamız gereken bir ders mi var? Burada net olmamız için bir tane daha kart alalım sevgili Koç ve yükselen koçlar. Buradan almamız gereken evet bir ders var. Aslında o yanılsamaya düşmemek için dikkat etmemiz gereken şey şu. Eğer ki kendi planımız, projemiz ya da yapmayı düşündüğümüz iş her neyse bunu çok fazla dile getirirsek orada bir yanılsamaya düşebiliriz ya da birisi bizi yanıltabilir. O yüzden de <clears throat> bence planlarımızı, projelerimizi, sırlarımızı biraz daha yani sessizde bırakmayı denememiz gerekiyor. Anlatmamamız gerekiyor. Manipülasyonlara dikkat etmemiz gerekiyor. Manipüle edilebiliriz çünkü. Ve fevrilikten de kendimizi korumamız gerekiyor. Neden? Çünkü öyle bir akışlar olabilir ki Eylül ayı içerisinde hani bir kaşık sularda büyük fırtınalar kopabilir. O yüzden de sakinliğimizi de korumamız gerekiyor. En azından dengede kalmaya çalışalım. Ve ilişkiler açısından bakalım nasıl bir akış olabilir Eylül ayında Koç ve yükselen koçlar. Değnek kraliçesi, yani ateşlerin kraliçesi geldi. Ateş sizin elementiniz, sizin gücünüz. Burada fazla ateşimsi hissedebilirsiniz. Çok fazla domine etmeye çalışabilirsiniz. Çok yani baskın olma isteğiniz ilişkilerde çok nasıl desem abartma isteği gelebilir. Bunu dengelemeniz gerekiyor. Size yapılmasını istemediğiniz bir şeyi başkasına da yapmayalım diyorum ben. 7. arkana geldi. İlişkinizde, yine ilişkinizde, beraberliğinizde ve partnerliğinizde bazı işte yön değişiklikleri olabilir. Bunu göreceksiniz, yaşayacaksınız. Bunu istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Ya da partnerinize göre mi bunu yaşayacaksınız ya da yaşamak zorunda mı kalacaksınız? Biraz zorunlu gibi görünüyor. Yön değiştirebilirsiniz. Ama dediğim gibi o yön değiştirmeyi baskı altında yaparsanız, yani siz de baskı altına girmeyin, siz de kimseye baskı kurmayın ya da en azından yapmamaya çalışın. Çünkü baskı altında ya da birisinin egosunu memnun etmek adına alınan kararlar ortak gibi görünse bile aslında bizi birbirimizden ve ortak hedefimizden uzaklaştırabilir. İntikam duygusundan ve haksız olduğumuz bile bile haklı çıkma isteğimizden biraz uzak duralım ilişkilerimizde. Çünkü bu daha sonra yaralayıcı bir noktaya gelebilir ve biz kendi kendimizi yaralamış olabiliriz ki bakın burada da Burada da bu bir şekilde gösteriliyor. Ay tutulması açılımında baktığımızda demiştik ki gizli düşman, sırtınızdan kimin sizi bıçakladığını fark edebilirsiniz ya da görebilirsiniz. Ve burada belki de ilişkinizde de aslında çok yara aldığınızı da fark edebilirsiniz ve o yüzden de o ilişkiyi sorgulamaya başlayabilirsiniz. Çok kısa sizden rica ediyorum. Lidya'dan rica edeyim bir saniye. Kızım, çok az işimiz kaldı. Rica ediyorum. Tamam mı canım? Teşekkürler. Kusura bakmayın. Geri döndüm. Şimdi bakın, belki ilişkinizde de yara aldığınızı fark edebilirsiniz ve bunu sorgulayabilirsiniz. Ancak şunu söylemek istiyorum. İyi gözlem yapın, iyi değerlendirin, baskıdan uzak durun ve şöyle ne siz kurban rolüne girin ne de partneriniz kurban rolüne girsin. Çünkü burada çok fazla talepkar olmak, çok fazla her şeyden şikayetçi olmak, çok fazla mağduriyeti dile getirmek size hiçbir şey karşılıklı olarak kazandırmayabilir ve böyle sancılı bir süreçten sancılı bir geçiş yaşamış olursunuz. İlişkileriniz için bir tane kart almak istiyorum. Telafisi var mı? Yoksa biz buradan ders mi çıkaralım diye izin verirseniz. Kim bilir, belki telafisi vardır. Evet, telafisi var. <laughs> Buna da çok mutlu oldum. Çünkü bu şekilde bırakmak istemedim. Aslında hiçbir zaman istemediğim için böyle sonuçlandığında her zaman telafi sorma alışkanlığını edindim kendimde. Şimdi şöyle, telafisi şöyle ki sevgili koç ve yükselen koçlar, kendinize şunu sormalısınız. Ben neyle, kiminle ve ne için tamamlanmak istiyorum? Bu soruyu sorduğunuzda aslında bu az önce anlattığım bütün zorluklardan çok daha rahat geçebilirsiniz. Kendinize eziyet etmeden geçebilirsiniz. Çünkü değneklerin dörtlüsü her zaman bir tamamlanmadır. Yeter ki biz bilelim ne için, kiminle ve nasıl birleşmek ve bütünleşmek istiyoruz. Siz de kendinize bu soruyu sorun ve bırakın cevap kendiliğinden size gelecektir. Ve bir de kapılara bakalım en sonunda sizler için hangi kapılar açık olacak veya hangi kapılar önünde bir ihtimal bekletiliyor olabilirsiniz.
Aslında bir sürü kart fırladı. Bu da demek oluyor ki çok fazla fırsat gelecek önünüze Eylül ayında. Kendiniz bir yerlere doğru uzaklaşma isteği hissedebilirsiniz ve uzaklaşma, yani seyahat etme gibi bir takım fırsatlar önünüze gelebilir, kapılar açılabilir. Aynı zamanda birisi tarafından biri sizi çok işte sizi nasıl desem baştan çıkararak yani bir yere doğru deyim yerindeyse davet edebilir. Ancak şöyle söylemek istiyorum. Sizi davet eden kişinin hevesi çok kısa bir süre sonra sönebilir, yok olabilir ve siz bir anda hiç bilmediğiniz bir yerde tırnak içinde kendi başınıza kalmış gibi kendinizi bulabilirsiniz. Sürprizler dediğim gibi fırsatlar ve sürprizler, beklemediğiniz kişilerden beklemediğiniz fırsatlar ve sürprizler gelebilir, hediyeler gelebilir. Bu kapılar sizler için açık olacaktır. Ve az önce şuradaki telafide demiştik ya, bir tamamlanma söz konusu ama sen kendine sor, kiminle, ne için ve nasıl birleşmek ve bütünleşmek ve tamamlanmak istiyorum. İşte o tamamlanma kapıları için kapıları da açık ve o fırsat önünüzde olacak. Evet, demek ki doğru bir telafi gelmiş bize. Özellikle ilişkileriniz açısından bu soruyu kendinize sorduktan sonra belki de en sancısız yolu, en sancısız cevabı belki de bulabilirsiniz. Ve dileğim de o yöndedir ki her şey sizler için siz nasıl istiyorsanız öyle olması. İşte bu şekilde kısa ve öz oldu. Umuyorum ki beğendiniz. Umuyorum ki faydalı buldunuz. Kendiniz için gönlünüzden her ne geçiriyorsanız gündeminiz olmasını diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki burç okuma videolarında görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle esen kalın.